Sağ ol.
elli bir doksan dokuz nolu iki bin dört yılında çıkan bir kanun ve bizim Avrupa Birliği uyum sürecinde e, müzakerelerimizi aslında devam ettiren kanun.
Hmm.
Ve bizim notumuz fasıl açtıran kanun ve bizim notumuz hala A üzerinden E.
Fasıl açtıran kanun.
Türkiye e, Avrupa Birliği müzakereleri ve Avrupa Birliği'ne girmek için notunu bir kere A'ya çıkartmakla yükümlü. Ve bu kanunu uygulamakla yükümlü. Bu kanun Hollanda'da uygulanan kanunun aynısı. Peki biz mükemmel yazılmış, gerçekten e, Avrupa standartında yapılmış ve Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisiyle çıkartılmış bir kanun.
Mükemmel yazılmış.
Ve biz yirmi senede iki bin on dokuzda dediğiniz gibi bir toplanılmış, geliştirilmiş, Haydi Polisi gibi bir uygulama getirilmiş ama uygulaması, denetlenmesi asla yapılmamış. Ve biz bugün ileriye gideceğimize daha da geriye gidiyoruz.
Neden oldu efendim bu? Neden öyle oldu?
E çünkü ben şöyle düşünüyorum, bugüne kadar sorunları halının altına attınız, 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 süpürdünüz. Şimdi karşınızda kocaman bir sorun ortaya çıktı ve sorumlusunu üremesi kendi elinde olmayan, dövüştürülen, satılan ve terk edilen sokak hayvanlarına kesmeye çalışıyorlar faturayı. Şimdi misyonunuzda vizyon yoksa faturayı en e, aşağıya kesersiniz. Oysa ki bu hayvanların,
Kendi haklarını da arayamayacaklar maalesef.
evet, yani demeyecekler ki sen benim üretimime engel olmadın. Şimdi bu hayvanlar sabahleyin uyanayım, merhaba ben bir üreyim demiyorlar. Ya da ben bugün bir gideyim kendi kendime bir dövüşeyim, oradan da bahis yapayım, oradan da para kazanayım, evime ekmek getireyim demiyorlar. Bu hayvanlar insanların kırsalda e, davarını koruyorlar, kapılarını koruyorlar, işleri bitip yaşlanınca atılıyorlar, işte kısırlaştırılmıyorlar ve ürüyorlar. Demek ki belediyeler ne yapıyor? Görevlerini yerine getirmiyor, bölgeden bölgeye atıyor, dağları atıyor, ormanları atıyor ama bu hayvanlar üremeye devam ediyor. Ve mevcut yasanın uygulanması, denetlenmesi gerekirken biz şu an itlaf gibi bir şey konuşuyoruz. Konuşmamamız lazım. Yani yıl iki bin yirmi dört, Türkiye'nin böyle bir konuyu konuşmaması lazım.
Peki rakamlara hakim miyiz? Ne kadar? Evcil hayvan ne kadar? Bunun tanımı da var değil mi öyle? Evcil.
Evet.
Sokak bir de ne var? Kategoriler böyle.
Evcil, sahipli ve sahipsiz hayvan elli bir doksan
Evet.